İnsana en çok acı veren şey yaşadığı kötü günler değilmiş. En güzel anılarıymış. Halbuki insan normalde acıdan kaçmak için evrilmişti. Sen olsan kesin böyle derdin değil mi Berk? Peki o zaman söyle bakalım. İnsan neden... İnsan neden acı vereceğini bile bile hep geçmişi düşünür?
Nostalji. Nostalji Yunanca bir kelimedir. Orijinali nostos algos'tur. Yunanca'da nostos dönüş, algos keder anlamında kullanılır. Nostos algos yani nostalji dindirilememiş bir geri dönüş özleminin verdiği tarifsiz ıstırap olarak kullanılır.